M K Y K üyemiz Orhan Miroğlu, Hakkari Milletvekilimiz Sayın Bir boşaltalım orayı arkadaşlar.
Ayakta kalan bayan var mı?
Var. Tamam, arka tarafa doğru yaslanalım arkadaşlar.
C, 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 C.
Ön tarafı bir Haydi Hakkari.
İlimizin değerli kanaat önderlerimiz, sivil toplum kuruluşlarımızın çok kıymetli temsilcileri, siyasi partilerimizde bugün bizleri yalnız bırakmayan siyasi partilerimizin çok kıymetli temsilcileri, sizler bizim gururumuzsunuz. Konuşmama kıymetli hazırım. Hepimizin malumudur ki AK Parti olarak ülkemizin son on yedi yılına damgasını vurmuş bir millet ve hizmet hareketiyiz. Yerine getiremeyeceğimiz hiçbir sözü ve vaadi vermedik. İşte bu yüzden AK Parti önce millet ve vatan diyenlerin partisidir. Ülkemizde gerçek yerel kalkınma AK Parti'mizle başlamıştır.
Hakkari'miz sadece Türkiye jeopolitiğinin değil, dünya jeopolitiğinin en önemli noktasında bulunmaktadır. İki ülkeyle sınır olmamız hasebiyle ve bu iki ülke üzerinde de emperyalist güçlerin çok ciddi planlarının olduğunu biliyoruz. Şimdi biz böyle bir coğrafyada yaşarken Hakkari'mizin modern medeniyet imkanlarından çok daha fazla yararlanması ülküsüne Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde insanımıza hizmet etmek istiyoruz. Hepinizin bildiği gibi yaklaşık iki buçuk yıldır Hakkari'de, özellikle il merkezi ve ilçelerimizde de dahil olmak üzere kayyum siyaseti dedikleri belediye başkan vekillerimizin atanmasıyla çok ciddi değişim, dönüşüm yaşanmıştır. Tabii ki bu değişim ve dönüşüme güvenlik kuvvetlerimizin çok ciddi bir şekilde destekleri olmuştur. Devletimizin kararlılığı, özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'nun bölgemize olan, özellikle Hakkari'mize olan özel ilgi ve sevgileri doğrultusunda çok ciddi bir şekilde hem insanımızda hem hizmetlerimizde çok ciddi bir dönüşüm, değişim dönüşüm yaşanmıştır. Bu katkıları sundukları için Hakkari halkı olarak bizler kendilerine gerçekten minnettarız.
Silav kelamê Xwedê ye. Berî her tiştî ez dixwazim serokê xwe yê mezin, Serokkomarê me yê Türkiye Recep Tayyip Erdoğan silavê wî ji we re pêşkêş dikim. Ve bu arada Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını iletiyorum. Açılır ki yeni bir sayfa açılacağına yürekten inanıyoruz. Bu salondaki coşku inşallah otuz bir Mart seçimlerinde sandığa da yansıyacak. Ve sandıktan Hakkari çok iyi bir sonuç alacak. iki bin on beş seçimlerini hatırlayalım. Haziran seçimlerinde AK Parti bölgede hiç beklemediğimiz bir düşüş yaşadı. Belki bazılarımız bekliyordu ama belki bazılarımız da bu düşüşü beklemiyordu. Ama görünen köy kılavuz istemiyordu. Acayip bir biçimde Türkiye'ye karşı ve bilhassa Liderimiz Sayın Erdoğan'a karşı hiç sarf etmediği sözleri onlara ona mal ederek bölge halkının kanaatlerini maalesef yüzde yüz değiştirmeyi başardılar. Ve bölgede AK Parti iki bin on beş seçimlerindeki düşüşü Türkiye Cumhuriyeti'nin bölgedeki varlığının sorgulanır hale geldiği bir düşüş oldu. Bütün Hakkari'li kardeşlerimiz inanıyorum bundan endişe duydular. En büyük endişeyi de ben duydum. Milletvekili seçilmiştim ama bu beni hiçbir şekilde memnun etmiyordu. Şunu düşündüm ve şunu söyledim çıktığım bazı televizyon kanallarında. Eğer Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz on altıda Diyarbakır'da bir seçime girseydi, Diyarbakır halkı Mustafa Kemal'e yüzde yetmiş seksen civarında oy verirdi. Ama yeni bir yüzyıla giriyoruz ve Türkiye Cumhuriyeti'nin, daha doğrusu Kürtlerle Türkler arasındaki siyasi ilişkilerin, siyasi münasebetlerin, kardeşçe ortaklıkların en büyük temsilcisi AK Parti seçime giriyor ve üstelik inkar sürecini kaldıran, Kürtçenin üzerindeki bütün yasakları ortadan kaldıran, bu anlamda demokratik ve siyasi reformlar yapan bir liderin öncülüğünde giriyor ve bölge ortalamamız yüzde on altı on yedi civarında seyrediyor. Bu hepimizi endişelendiren bir durumdu. Ama sonradan gördük ki bunun en önemli sebeplerinden biri meğer Türkiye'yi on beş Temmuz felaketine hazırlıyorlarmış. Meğer o ilçelerimizde kazılan hendeklerin sebebi Türkiye'yi on beş Temmuz'a götürmekmiş. Bu artık belki o zaman net bir durum değildi ama bugün artık bunu net olarak görüyoruz. Birileri gelip dokuz ilçede ve iki şehir merkezinde o hendekleri kazdılar. Halkın onlara verdiği oyu, sana oy veriyoruz, gel Hakkari'yi yönet, Nusaybin'i yönet, Çukurca'yı yönet, şurayı yönet, burayı yönet. Halkın onlara verdiği o desteği maalesef bozuk para gibi harcadılar. Ve hiçbir şekilde de bugüne kadar da doğru dürüst, evet yargıda birkaç dava falan var tabii ki biliyorsunuz. Ama siyasi manada ortada bir hesap var ve henüz bu adamlar bu hesabı ödemiş değiller. otuz bir Mart bu hesabın ödenmesi için de çok önemlidir. Biz demin değerli Hakkari Belediye Başkan adayımız Cüneyt Bey'in de, Cüneyt Başkanımın da söylediği gibi ya Hakkari'de ve bölgede bu hizmet kervanının yoluna devam etmesini, hizmet anlayışının vatandaşımızı mutlu etmesini sağlayacak bir süreci devam ettireceğiz ya da geçmiş dönemin politikalarına, çıkmaz sokaklarına saplanıp kalacağız. Referandumu biz hayır oylarına karşı bir milyon üç yüz seksen bin civarında bir oy farkıyla kazandık. Ama H D P seçmeni referandumda bize ne oy verdi biliyor musunuz? Tam iki milyon oy verdi. H D P'den biz yani referandumda Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini oylarken iki milyon oy aldık. Şimdi sizin huzurunuzda sadece Hakkari'deki H D P'li kardeşlerime değil, İstanbul'da, İzmir'de, Mersin'de, Adana'da yaşayan H D P'li kardeşlerime de sesleniyorum. Ve diyorum ki sizin bu iki milyon oyunuza AK Parti taliptir. Bu oylarınızı sizden istiyoruz diyorum. Buna biz meselenin yirmi dört Haziran seçimlerini nasıl etkileyeceğini sordu. Bunlardan biri Ankara-Erbil arasındaki ilişkilerdi. Çünkü bir yanımız burada, bir yanımız Duhok'ta, bir yanımız Çukurca'da, bir yanımız Zaho'da. Ben Mardinliyim. Benim akrabalarımın mezarı, dedelerimin bazılarının mezarı şu an Suriye'de, Suriye topraklarında, Kuzey Irak dedikleri yerlerde, Kamışlo'da, Afrin'de. Dolayısıyla biz artık e, yani farklı bir coğrafyadan bahsetmiyoruz zaten. O farklı coğrafyayı birileri getirdiler, pergelle çizdiler. Hadi buyurun dediler. Gücümüz yoktu, baş üstüne dedik. Ama şimdi durun diyoruz bir dakika. One minute, bunu kabul etmiyoruz. Evet, ne diyordum? Ee, Erbil-Ankara arasındaki e, ilişkiler biliyorsunuz. Bağımsızlık referandumuyla e, bir tartışma başladı Türkiye'de. Muhafazakar Kürtleri, işte Hakkari, Şırnak, bilhassa Van, buralarda yaşayan e, muhafazakar seçmeni AK Parti'den uzaklaştırır mı? Cevabım şu oldu. Hayır dedim. Belki buna biraz üzülebilir insanlar. Üzülmelerinin sebebi de şudur. Hep şunu söyledik. Erbil-Ankara arasındaki ilişkiler aynı şekilde yoluna devam etmelidir. Bunu Sayın Cumhurbaşkanımızla, bunu partimizin başka yetkilileriyle yüz yüze, baş başa görüşme fırsatlarımız oldu.
Bunun bir tarihi hata olduğunu düşünüyorduk. Konjektürel olarak şartlar bakımından yanlış bir adım olduğunu düşünüyorduk. Ama Türkiye'nin de e, bu konuda bu kadar çok fazla e, Erbil'i zorlayan, Erbil'le ilişkilerin yara almasını e, meydana getiren bir tavra gerek olmadığına inanıyorduk ve bunu da söylüyorduk. Şimdi çok şükür o ilişkiler yeniden rayına girdi. Biliyorsunuz uçak seferleri yeniden başladı. Belki Ankara'da bürolar yeniden açılacak. Cumhurbaşkanı e, Sayın e, Salih e, Berham Salih geçen iki hafta önce Ankara'daydı ve kendisi Süleymaniyeli bir Kürt siyasetçidir. Bir Kürt şimdi de devlet adamıdır. Cumhurbaşkanıdır Irak'ın. E bunda hiçbir problem yok. E İsmail Rüştü Zeydan. Belde Belediye Başkan adayımız İsmail Demirci. Belediye Başkan adayımız Dırbas Büyüksu. Çukurca'dan başlayalım. Çukurca İlçe Belediye Başkan adayımız Ensar Dündar. İlçe Belediye Başkan adayımız Ekrem Çetinkaya. Değerli bir ilçemiz. Şemdinli İlçe Belediye Başkan adayımız Tahir Saklı. İlçe Belediye Başkan adayımız Teoman Zeydan.
Başkan adayımız Cüneyt Ekçin.
Hazır mıyız? Kadın kollarımız, gençlik kollarımız, haydi Hakkari, Ak Belediyecilikle tanıştırmaya hazır mıyız? Değişim dönüşüm için, Hakkari için, haydi Hakkari! İşte kadro.